Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in çekimlerden olan yeni görüntüleri ise sosyal medyada yoğun ilgi görüyor. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in dergi çekimleri, birçok marka çekimleri de birer birer yayınlanıyor. Yılbaşı öncesi yepyeni haberleri ve yepyeni görüntüleri anında sizlere sunmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımızı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın final yapacağı dedikodusu bir hayli yayıldıktan sonra açıklama yapıldı. Dizimiz sezon sonuna kadar devam edecek ve oldukça güzel sahneler bizleri bekliyor. Yalı Çapkını'nın yurt dışı satışları da çok arkadaşlar. Bunun için çekimler sezon sonuna kadar devam edecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.